Bu videomuzda kpss, yks, tyt sınavlarında başarılı olman için 4 faydalı alışkanlık paylaşıyoruz. Başarılı kpss, yks, tyt sınavı için bu 4 alışkanlığı edin. Birinci alışkanlık, erken kalk. Başarılı insanlar kesinlikle erken kalkarlar. Ne kadar erken kalkarsan gün içerisinde o kadar fazla işini halledebilirsin. Erken kalkan yol alır diye boşa dememişler. Erken kalkarsan ayrıca daha kaliteli bir uyku uyursun. Zor uyuyan biri isen çok rahatsız edici bir alarm bul ve volümü en yükseğe ayarla. Alarmı yattığın yerin en uzağına koy. Böylece kalkmaya mecbur kalacaksın. Alarmı baş ucuna koyarsan muhtemelen kapatıp uyumaya devam edersin. İkinci alışkanlık. Çok oku. Okuduğun her şey beynine yeni veri olarak kaydedilecektir. Zamanı gelince bu bilgilerden faydalanabilirsin. Ne kadar çok bilgin varsa karşına çıkabilecek sorulara daha hazırlıklı olursun. Ayrıca çok okuman kelime hazneni genişletir, bu da hayatta kendini daha iyi ve güçlü ifade edebilmen demektir. Kendini iyi ifade etmen seni işte daha başarılı kılacaktır. Farklı konularda kitap oku. Genel kültür, politika, sanat ve güncel gazeteler. Çok okumanın avantajını mutlaka fark edeceksin. Beynimiz muhteşem bir organ. Alınan bilgileri anında kaydeder ve lazım olduğunda kullanır. Bu bilgiler başarılı olmanda büyük etken olabilir. Buna kısa süreli hafıza desteği denir. Günde ne kadar süre okumanın kuralı yok. Fakat günlük okuman bilgini, genel kültürünü ve ufkunu genişletip başarılı olmanı sağlayacaktır. Üçüncü alışkanlık. Sağlığını öncelikli kıl. Sağlığından daha önemli bir şey yok. Sağlıklı yemek, egzersiz yapmak, zararlı maddelerden uzak durmak gibi alışkanlıklar zaten olmalı. Bu alışkanlıklar fiziksel sağlığın için iyi olmanın yanı sıra ruhsal ve duygusal sağlığın için de çok önemli. Ayrıca seni mutlu hissettirecektir. Sağlıklı alışkanlıkların edinilmesi biraz zor gelebilir. Bunun için kendini motive et. Sağlığın için fedakarlık yapmanın karşılığını kesinlikle alacaksın. Dördüncü alışkanlık. Başkasının yaptıklarından dolayı dikkatini dağıtma. Başkasının başarısı ilham verebilir, doğru. Mesela zaferleri, başarısızlıkları, ne yapmalı, ne yapmamalı gibi. Fakat kendi yaptıklarını başkalarıyla kıyaslamaya başladığın anda, başarılarından ilham almak yerine kıskançlık, değersizlik, mutsuzluk ve gereksiz stres, hatta aşağılık kompleksine kadar dönüşebilir.
Başarı ve başarısızlıkları kıyaslamayı neler yapıp yapamayacağımızı görmek için yaparız. Fakat başkasının başarısı bizi başarısız, gereksiz hissettirip demotive edebilir. Bu negatif enerji bunalıma sürükleyebilir. Asla pes etme ve sen, sen ol.